Heh.
Hah, ben de sana geliyordum abi.
Hayırdır sabah sabah Orhan?
Hayır hayır abi. Askerlik yoklaman geldi. Vatan borcunu ödüyorsun Allah'ın izniyle.
Ne? Volkan. Sen bir ara askere gitmemek için çürük alan bir arkadaşım var demiştin değil mi?
Evet. Ne oldu Berk Bey, hayırdır?
Beni o arkadaşınla buluştur. Çok önemli Volkan, tamam mı? Ayarlar mısın bunu?
Tabii Berk Bey. Ayarlarım da. <clears throat> Siz de mi çürük almak istiyorsunuz?
Evet, hem de çok acil.
Yalnız bu işlerde çok para döner, haberiniz olsun.
Sen işi hallet, para hiç önemli değil Volkan. Ha, yalnız bu aramızda kalsın. Bizimkilerin kulağına asla gitmemeli, tamam mı?
Siz hiç merak etmeyin, benden laf çıkmaz.
Sağ ol canım. Senden haber bekliyorum ona göre.
Siz bu arada askerlik prosedürünüzü aynen söylendiği gibi yapın.
Kuzen.
Tamam, tamam.
Yakında gideceksin zaten askere. İşe gelme artık. Şöyle bir askerlik iznine çık, gez, dolaş, hayatın keyfini çıkar.
Sağ ol abi. Ama önce bitirmem gereken şeyler var. Bakalım ne zamana alacaklar. Bazılarını bir iki sene atıyorlarmış.
Hiç sanmıyorum. Bence seni tuttukları gibi götürecekler. Zaten senelerdir okul diye diye kaçıyorsun. Hadi konuşuruz sonra.
Yapıp gelmişsin, şimdi konuşmak kolay tabii.
Günaydın Nilay.
Günaydın Mehmet Bey. Programı masanızın üzerine bıraktım.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bir de Onur'u odama gönderir misin?
Onur Bey bugün gelmediler.
Allah Allah. Hiç geç kalmazdı. Tamam, sen ara Onur'u.
Hı hı.
Birazdan Turgut Beyler gelecek. O gelmeden burada olması gerek.
Peki Mehmet Bey.
Unuttu herhalde.
Berk mi?
Buyurun benim. Siz de...
Sus. Adımı söyleme sakın. Takip edilmedin değil mi?
Temiz abi.
Bak aslanım. Sen bizim Temel'in arkadaşıydın değil mi?
Ben aslında Volkan'ın arkadaşıyım. O da Temel'in çocukluk arkadaşı Bulut'u tanıyor. Ya anlayacağınız ben Temel'i tanımam abi. Ama şu işi hallederseniz inanın ömür boyu hepinizin duacısı olacağım.
Hallederiz. O kolay da.
Siz asker misiniz?
Değilim. Sana raporu dışarıda ayarlayacağız.
Öyle mi? Peki o nasıl olacak abi?
Sen onu bunu karıştırma Berk kardeşim. Paradan haber ver. Parayı ne zaman verebilirsin?
Ne kadar istiyorsunuz abi?
30.000 dolar.
Ha? Amma çokmuş abi ya. Yok abi ya, yanlış anladın sen beni. Ben parayı bir haftaya halledeceğim. Sen de şu işi hallet, olur mu abi?
Para gelsin, iş kolay.
Hı.